Değerli dostlarım ve takipçilerim, bugün İzmit Atletizm Pisti'nde biraz sonra takriben saat on buçuk gibi Avrupa Şampiyonası milli takım seçmeleri müsabakaları yapılacaktır. Bizler de bu müsabakalarda atletizm il temsilciliği tarafından aynı şekilde parkur hakemi olarak görevlendirildik. Bu yapılacak olan e, müsabakalar, yarışmalar milli takım seçmesi olduğu için çok önemli bir müsabaka olma özelliğini taşıyor. Bizler de Kocaeli bölgesi hakemi olarak yerimizi, parkurda yerimizi aldık. Allah nasip ederse muhtemelen biraz sonra e, yarışımızın ilk startı verilecek. Müsabakalar bayan ve erkek olmak üzere iki kategori halinde yapılacaktır. Yarışmalar aynı saatte başlayacak. E, tek yarış olarak yapılacaktır. Tabii ki buradan çıkan e, dereceye giren ilk üç sporcu milli takımlarımıza bizi temsil eden müsabakalara katılacaklar. Gerçekten e, Türkiye Atletizm Federasyonu önümüzdeki günlerde ve e, şu aralar Kocaeli'mize güzel organizasyonlar vermeye başladılar. E, Allah nasip ederse önümüzdeki yıl burada tekrardan bir dünya şampiyonası yapmayı yapılacaktır. İnşallah o, o e, müsabakalarda da bizler görev alırsak ilimizi temsilen hakem olarak görevimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi parkur çok güzel. Parkur çok güzel. Her şey dört dörtlük. İşte bakın görüyorsunuz parkurumuzu. Bu Atlus Center'ın arka tarafında, atletizm pistinin arka tarafında, e, deniz kenarında olan bir e, parkur. E, gayet e, bir gün öncesinde bir gün öncesinde bu parkur e, çok güzel bir hale geldi. İnşallah biraz sonra müsabakalarımız başlayacak. Allah nasip ederse biz de ilimizi temsilen burada hakem olarak e, görevimizi yapacağız. İşte görüyorsunuz sporcuların son hazırlıklarını. Görüyorsunuz sporcuların son hazırlıkları devam ediyor. İnşallah biraz sonra müsabaka başlayacak. Tekrardan bizler de yarışta görevimizi alacağız.
Görüyorsunuz işte son hazırlıklarını sporcular yapıyorlar. Değerli dostlarım, inşallah bu, bu yarışmadan sonra bizler de farklı görevlerde görevlerimize devam edeceğiz. Şimdilik müsabakayla ilgili ben sizlere bir e, yarış öncesi bir bilgilendirme e, sohbeti yaptım. Müsabakaya katılan bütün yarışmacılara başarılar diliyorum. Tabii ki bizlere de bu görevi tevdi eden, bu görevi layık gören e, başta il temsilcimiz ve e, diğer e, federasyon yetkililerine teşekkür ediyorum. Tekrardan başka bir müsabakada görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.